E gel hadi bir kahve içip konuşalım.
Yok ben gideyim. Kuzey de Mersin'den dönüyormuş.
Ha, problem çözülmüş yani. Bak.
Evet. Ne olduğunu ben de merak ediyorum.
Aa, yoksa çıkmaya mı başladınız siz?
Zeynep'ciğim benim Can Bey'le ilgilenmem lazım. Kusura bakma.
Tamam canım. Ben çıkıyorum zaten. Senin işine bak.
Tamam.
Zeynep uğra konuşalım. Seramik şirketinde Orta Doğu işi için yeni dizaynerler arıyoruz. Senle de bir konuşalım.
Hmm, Şimdilik işimden memnunum. Teşekkürler. Ben sizi tutmayayım. Görüşürüz.
Güle güle.
Kuzey için üzülme artık. Bak, başı dertte falan da değilmiş. Simay'dan da kurtulmuş. Zeynep gibi bir kızla birlikte olmaya da başlamış. Keyfi yerinde yani. Sırf dikkat çekmek için olay çıkarıyor senin kardeşin. Yüzde yüz eminim.
Hayırdır inşallah.
Dur dur ben bakarım dur.
Ye yemeğini oğlum, ben bakarım.
Ya otur sen Handan Hanım, bakarım ben tamam.
Kim o?
Hiç kimse.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Simay'ın ailesi öğrendi mi her şeyi?
Ben kendi adıma söyleyeceğim her şeyi söyledim. Bir sıkıntı yok.
Tezim için birkaç kitap alacağım. Yanımda götürdüm zannetmiştim ama.
Al tabii oğlum al. Derslerinden geri kalma. Gelmeden ararım demiştin.
Evde olacağını tahmin etmedim.
O da şimdi geldi zaten.
Bilseydim gelmezdim.
Benim güzel oğlum. Canım. Karnını aç mı annem?
Yok yok anne ya.
Hazırlayayım bir şeyler.
Yok. Anne, babama söylesene bir holeye çıksın. İkinize de bir şey söyleyeceğim.
Oğlum ne olur bir tatsızlık çıkmasın.
Allah Allah, iyi bir şey söyleyeceğim. Hadi. Hadi anne.
Tamam. Sami.
Hı.
Güney bir şey söyleyecekmiş bize.
Buraya kadar bunun için mi zahmet etmiş? Telefonu yok muymuş, arayamamış mı?
Sami, ne olur.
İyi tamam. Gelsin söylesin.
Yedi içti kaçtı demezseniz ben kalkayım artık.
Dur kızım otur. Nereye gidiyorsun?
Yok gideyim Sami amca. Annem evde yalnız.
Yemek yiyor, çıkar şimdi.
Tamam. Ne yapmış Mersin'de anlattı mı?
Ferhat'ın parasını faiziyle ödemiş. Simay'la da konuşmuş boşan diye.
Ya kabul etmiş mi? Boşanacak mı?
Bilmem, öyle diyor.
Bu kadar mıymış yani? Bitti.
Bize öyle diyor oğlum.
Dur kızım ben bırakırım seni ya dur.
Ya yok gerek yok otur sen işte. Elinize sağlık Handan teyze.
Afiyet olsun.
Herkese iyi akşamlar.
Görüşürüz.
Bay bay. Baba. Biz Banu'yla dokuz Haziran'da evleniyoruz. Yani nişanlık süresini fazla uzatmayalım dedik işte.
Tamam hadi gir içeri sen. Gelme.
İyi. Hayırlı olsun.
Çok sevindim oğlum.
Fazla beklemeye gerek yok.
Keyfiniz bilir.
Hadi görüşürüz.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Canım benim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol.
Nerede olacak düğün? Belli mi?
Banu Saray'ı ayarlamış. Orada olacak herhalde.
Hayır.
Maşallah maşallah.
Geliriz. Üstümüze ne düşüyorsa yaparız.
Allah'ım nazarlardan saklasın ya Rabbim.
İyi akşamlar.
Oğlum dur gitme ne olur, gitme de biraz konuşalım mutfakta.
Yok ben gideyim, Banu'yla buluşacağım.
Güney. Güney. Güney dur oğlum bekle. Güney.
Hepiniz onun yanındasınız.
Yok öyle bir şey oğlum, biliyorsun durumu.
Herkes onun yanında. Babası, Ali'si, Cemre'si, Zeynep'i. Sen bile.
Yok oğlum yok öyle bir şey.
Asıl ben yalnızım. Bak.
Ne olur böyle söyleme yavrum, ne olursun.
Acınacak halde olan benim. Asıl dört yıldır ben yalnızım.
Oğlum senin kimseye ihtiyacın yok ki oğlum. Ayaklarının üzerinde duruyorsun, kendi yoluna gidiyorsun.
Sil bakayım şu gözlerini. Bak. Yarın geleceğim, tamam mı? Uzun uzun oturup konuşacağız ana oğul, tamam mı oğlum?
Yok anne, ben yarın şehir dışına gideceğim Banu'yla.
Ne güzel. Allah'a emanet ol oğlum. Bak bir daha böyle yapma ne olursun. Tamam mı? Bir daha böyle söyleme.
Tamam. Tamam.
Güney de senin çocuğun. Niye böyle davranıyorsun?
Ben herkese hak ettiği gibi davranıyorum.
Çocuk kendi başına yetiyor diye. Sana müdanası yok diye çekemiyorsun. Onun için her hareketi batıyor sana.
Handan, dikkat et laflarına.
Ne vardı? İki dakika konuşmadın. Yüzüne bile bakmadın. Yalnızım diyor, kimsem yok diyor. Haklı da.
Öyle mi acındırıyor kendini sana?
Bak evi de terk etti. Dayanamadı sonunda. Senin hakaretlerine, haksızlıklarına.
Yeter be! Yeter! Allah Allah! Bugünlerde yine sesim fazla çıkmaya başladı. Bu yaştan sonra kimseden akıl alacak değilim. Kime nasıl davranacağıma kendim karar veririm. Bana bak Handan Hanım. Bu işin üstüne fazla gitme. Seni uyarıyorum. Bir daha işime karışma, fena olur.